Meleklerin varlığı nasıl ispat edilir? Melekler gözlem ve deneye dayanan pozitif bilimlerin ilgi alanı dışında kalan fizik ötesi varlıklardır. Onların gözle ve diğer duyu organlarıyla algılanamaz varlıklar oluşu inkar edilmelerine gerekçe olamaz. Pozitif bilimlerin ilgi alanı dışında kalan, duyu organlarıyla algılanamayan nice varlıkların mevcudiyetine inanıldığı bir gerçektir. Esasen insan aklı meleklerin varlığını reddetmez. Bunu mümkün görür. Bu konuda kesin bilgi veren, anlamı açık çok sayıda ayet ve hadis bulunmaktadır. Bunlar meleklerin varlığı konusunda müminlerde hiçbir şüphe bırakmaz. Meleklerin varlığı ile ilgili bazı deliller şöyle sıralanabilir. Bütün peygamberler getirdikleri mesajda meleklerin varlığından söz etmişlerdir. Bütün ilahi dinlerde melek inancı vardır. Allah'ın kelamı olduğunda hiçbir şüphe olmayan Kur'an-ı Kerim'den meleklerin varlığına ve özelliklerine ilişkin onlarca ayet bulunmaktadır. Hayatı boyunca hiçbir zaman yalan söylememiş olan Hazreti Peygamber pek çok hadisinde meleklerden, onların özelliklerinden ve kimi zaman onları gördüğünden bahsetmiştir. Yüce Yaratıcının makro ve mikro alemde yarattığı varlıklardaki eşsiz güzellik ve mükemmelliği görüp değerlendiren ve bu suretle Allah'ı tesbih ederek yücelten özel varlıkların bulunması aklın kabul edebileceği bir husustur.